Kült bir ışıktır bugün yaktığımız. 9'da 1, 10'da 0 ve altın tohum şimdi yaşamdadır. Gün ağarırken gözler uyanır ve her uyanan göz özün ışığıdır. O ışık canla tahtlanır, kodlanır, tohumlanır ve canda aşk olan sayfayla kanatlanır. Ve o kanat yaşamın ışığı olan insandır. İnsan bugün ışık olup yaşamı yaşamla yeni zamana taşımıştır. Atlas mıdır insan, dünyayı kucaklamıştır. İnsan ışığın ışık olduğu zamanların ışığıyla yaşama güneş olup sayfalanmıştır. Bugün her bir can canda doğar ve doğum kutsal ışık olup yandığında o yaşamdır. Ufukta yeni bir zamanla gözlerini açar. Bugün her bir can uyandı. O uyanış zamanın uyanışıydı. Bugün her bir can kanatlandı. O kanat göğsümüzdeki aşkın kanadıydı. Bugün siper olduk zamana ve bugün tohum mermi olmadı silahta. Bugün ışıktık yüreklerde ve dokunduk yaşama. Dokunan yüreğimiz oldu ve o yürek kelamın sesiyle yaşamda ışık olan günün ışığını buldu. Dağlarda yaşayanlar vardır, bilir misiniz? Dağ yaşamı, dağın yaşamı. İşte o hak olan Kur'an'da altın sayfa olan insanın yaşamı. Dağlar. Her birinizde yaşam ve yaşayanlar, tohum olup yaşamaktalar. Ben tohumlarımı kontrol ederim ve yaşama ışık olur inerim. Benim özümde söz, sözümde göz vardır ve o kelamın ışık yaktığı zamanın an kapılarındaki ata kapı sayfalanışıdır. Atlanta otağında ışık var bugün ve savaşımız aşkın savaşıdır. Ve bu savaşta canı cana katan vardır. Canı canla candan eden, canda can olup tahtlanmamıştır. Kodlanmış, tohumlanmış, yaşama ışık olup sayfalanmıştır. Ve bugün burada Mısır rahibeleri ışık olup yanmış. Canlar, bilir misiniz? Bakir bir toprağın ışığı kutsal zamanlarla hak olan kaydı yaşama sayfalamış. Dokunulmamış bir zamanda ışık olup ışık yağmış ve o zaman her birimizin yaşam O onuru olup yaşama sayfalanmış. 19 olmuş, 9 ilmin hak olan yoğunluğundan ışığa doğmuş. Bugün ana yüreğini gözleriyle yaşama açmış ve oraya oluk oluk dereler ışıkla sayfalanmış. Bugün akan dere kıyısını bulmuş ve o kıyıda yaşam ışığa ışık olup doğmuş. Canlar, bugün akıyor sular ve akıntılar bugün ışığa doğru yükseliyor. Hani bilir misiniz, tuzluyla tatlı su birbirinden ayrılmış. Öyle bir zaman kapısı insanda yaşarmış. Can canla yol alır, can cana karışmaz, can canla görev alır. Ve o görev tahdidi her birimizin toprağındaki altın yaşamdır. Bana toprak derler, bana ışık derler, bana ışığın toprağı derler, bana toprağın ışığı derler, bana doğa derler canlar. Benim göğsümde ağaçlar biter, kökleri yüreğimdedir ve özü göğümdedir. Yıldızlarım vardır semamda, her biri özümde göz olup yaşama inen cevherimdir. Ve galaksiler benden geçer ve ben o galaksilerde ışık olduğumda yer ve gök bir olan ışıkla yaşama iner. İner canlar. Özün ışığı özle, gözün ışığı gözle, insanın ışığı insanla iner. Ve Muhammed gözse İsa özdür, Musa sözse kelam ışıktır. Canlar, tüm tahditli yaşamları bir araya getirdik ve tahditsizliği ışıkla yere çektik. Sac ayağı, bilir misiniz? Üç ayak vardır yaşamda. Üç bir olduğunda göz olur, nur Kur'an olan yaşam sayfasında. Atlanta bugün ışık olup iniyor. Dökülüyoruz canlar. Döküm döküm dökülüyoruz. Demir döktük yaşama, ışık olduk zamanda ve altını sarraf bilir derler ya canlar. Sarraflar toplanmış, kelam etmiş bu mecliste. Oh ne iyidir. Sarraf zaman kapısında ışıksa artık o zaman altın devrin ışığı olup yaşama çekilebilmiştir. Bana tarihi sorarlar. Derim ki bugün 17 Şubat 3012.
İşte o zaman bugün ve bugün o zamanın ışığı olup yere indi. Ey canlar, dün bizimle bugündeydi ve yarın bugüne bizimle indi. Büyük zaman kapıları açıldı ve o kapılar ışıkla tahtlandı, kodlandı. Çok çalıştınız canlar. Yorulmazsınız bilirim. Yüreğiniz ışık, eviniz altın yaşamdaki aşık. Öptük, kokladık, sevdik, saydık, anladık ya canlar. İşte orada her birimiz vardık. Vardık canlar. Bugün ışığın yolunda, an olan sayfada, öz olan Kur'an'la, ruhun son ışığında, sonun ben olan ilk sayfalanışında ezeli ve ebedi Kur'an'dık. İşte bu, kurduk yaşamı, kurduk canlar, kurduk. İşte bu şimdilik.
Teşekkür ederiz.